Herkese selamlar, herkese merhabalar. Bugün Shiba Coin hakkında bilmediğimiz çok fazla şey var ve bu bilmediğimiz şeyleri çok fazlaca şekilde söyleyeceğim size. Ve artık tepe noktalarımız nelerdir, nerelere fitil atmış. E, Robinhood'a bakacağız. Robinhood'da ne zaman gireceğiz? Hani bugün bilmediğimiz şeylere bakacağız arkadaşlar. Yani yakımdan falan da bahsedeceğiz, Shibarium'dan falan da bahsedeceğiz ama bugün e, Dogecoin'u falan nasıl böyle ezdiğimizi, artık böyle nasıl yükseleceğimizi, yükseleceğimize dair bugün her şeyden bahsedelim. Yani aslında şunları söylemek istiyorum. Yani şunlar çok önemli. Yani tepe noktaları nereye atıyoruz? Yani hangi fitillerden sonra yukarı çıkacak? Hani bunlar aslında bizim için çok önemli ama şimdi şunları da arkadaşlar söylememe izin verin. Çünkü bunlar da artık bizim için bayağı önemli artık. Hani mesela swap işleminin artık nedenle önemli olduğunu, yani e, bunca insanın mesela ben yani stake yapmasını istiyorum. Yani nasıl mesela stake yapılıyor? Mesela Coinbase buraya aktarabilirsiniz. Yani Binance'tan da mesela e, swap mesela sitesine girebilirsiniz, e, Shiba'nın sitesindeki mesela adresi kopyalayıp oraya mesela aktarabilirsiniz. Yani bunları yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben zaten sürekli sürekli yapıyorum ama mesela swap işlemiyle alakalı e, N F T'den bahsedebilirim. N F T'den bahsederim. Ondan sonra nasıl yükseleceğiz, neler yapacağız, bunların hepsinden bahsederim. Şimdi N F T on binlik bir N F T var. Ve bu N F T'lerin hepsi dostlarım e, bir tane yani çok değerli. Bir tane de olduğu için baya baya yani değeri çok yüksek. Yani herkesin yani stake işlemi yapmasına yani istiyorum. Hemen haberlerimize geçelim. Çünkü e, N F T ile alakalı da çok güzel şeyler var. Onlardan da bahsedelim ama tepe noktalarımız nelerdir? Ne kadar yükseleceğiz? Şimdi Bitcoin'e baktığımız zaman zaten bir kırk iki bandında olduğunu görebiliyoruz. Yani kırk iki bandı olmasına rağmen şu an Shiba Coin gerçekten çok güzel ayakta duruyor ama artık bizi ne kadar yükseltecek, neler olacak onları konuşalım ama yani sadece şu an Shiba Coin'e böyle suç atmamak lazım. Yani yani onun üstüne o kadar gelmemek lazım. Diğer coinler de mesela nazaran onlara baktığımız zaman onlar da mesela şu an aşağıya düşüyor dostlarım. Yani şu an mesela yükselişimize gerçekten de bakalım. Şu an mesela Bitcoin'e baktığım zaman Bitcoin mesela Ethereum aynı grafikte inceliyor. Ethereum mesela e, şu an Shiba Coin'e aynı grafiği incelediği için gerçekten de çok güzel. Yani Ethereum'un da böyle güzel grafik, güzel bir grafik çizdiği zaman ben Shiba Coin'de çok güzel yerlere gireceğim. Şu aslında bizim için çok güzel. Ondan sonra hemen haberimize geçelim arkadaşlar. Daha güzel haberlerimize bakacağız. Daha güzel şeyler olacak ama dostlarım şimdi Ethereum'la aynı grafiği incelediğini daha önceki videoda bakmıştık ama hemen önce tepe noktalarımıza bakalım ne kadar yükseleceğiz. Dostlarım önce grafik yapalım temiz bir şekilde, ondan sonra haberlerimize bakalım. N F T'de neler dönüyor, Shibarium'da yakım işlemlerinde neler dönüyor. Yeni yeni bilmediğimiz haberler var, onları da geçelim. Şimdi şöyle bir çizgi çekeceğimiz zaman dostlarım bakın her zaman aynı şekilde bakın şunu yapıp yükselmiş, tamam mı? Aynı şekilde böyle yapıp tekrardan yükselmiş. Bakın bu fitil bizim için gerçekten çok önemli. Bakın bu fitiller bizim için çok önemli. Bakın burası direnç noktası. Eğer ki burayı kırarsak şu an bizim için önemli ve güzel olan şey Coinbase buraya girmemiz. Yani Bitcoin'de mesela o rakamlara geldiği zaman mesela kırk yedi elli bandında mesela en azından kırk yedi bandında dört saat durduğu zaman inanın indeks de çok güzel gösteriyor. Mesela korku endeksi şu an hala güzel ama yani o zaman mesela o seviyeye geldiğimiz zaman zaten otuz dokuzlu bandına indiği zaman Bitcoin'de mesela çok yani aşırı derece puan düşeceğine inanıyorum. Yani bunun da yapacağını, yapacaklarını düşünmüyorum. Şimdi şuna bakalım tekrardan. Şu mesela attığı fitilleri mesela tekrardan burada mesela bu bandı dediğimiz gibi bakın her zaman aslında her gün her hafta aynı şekilde yaptığını unutmayalım dostlarım. Bakın aynı şekilde burada da mesela Yani aynı şekilde yapmış. Tekrardan mesela düşüyor. Tekrardan buradan yükselecek. Yani biraz sabretmemiz gerekiyor. Çünkü yani her zaman iki arada bir deredeyiz. Bu artık iki arada bir dereye artık geçeceğiz dostlarım. Gerçekten de sabreden artık böyle bedelini gerçekten de ödeyecek. Yani demek istediğim aslında dostlarım bunlar. Şu anki mesela Robinhood'a mesela baktığımız zaman mesela bilmediğimiz gerçekten çok şeyler var aslında. Robinhood'da da alakalı çok fazla şeyler dönüyor ama hemen şöyle mesela, e, mesela birazdan Dogecoin'le alakalı bakacağız ama yüz seksen dokuz binlik bir imza toplanmış. Gerçekten de aslında böyle güzel şeyler oluyor S H I B'le alakalı ve projesini gerçekten de çok fazla bir şekilde ilerletiyoruz. Yani böyle devam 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 fazlaca bir yükselen aslında bir yani Shiba Coin'imiz var. Projelerinde ekstradan daha fazla ekliyor. Şimdi bazı arkadaşlar diyecek ki Shiba Coin gerçekten çalışıyor mu? Dostlarım yani Coinbase buraya girdik. Şimdi delist olacak falan diye soracak insanlar da çok fazla. Ama görüyorsunuz yani bu kadar borsaya girmiş, bu kadar borsaya girdi. Yani onlar hiç mi güvenmiyordu? Anladınız mı? Her neyse bunları artık geçelim ve artık ne olacak, neler olacak onlara bakalım. Şimdi yani ne kaldı dostlarım? on bin falan kaldı yani. on bin tamamladığımız zaman zaten Coin Robinhood'a giriyoruz ve bizim için çok güzel bir şey ama şuna bakalım. Şimdi Coinbase bize ne gibi katkılar olacak, neler yaptı? Yani onlara bakalım. Önce bir Coinbase Pro'ya bakalım. Şimdi Coinbase Pro'daki S H I B pompası şu anki yüzde yüzlük bir kanıt. Tamam mı? yüzde yüzlük bir artık böyle yükselişimizin kanıtı. Yani burayı uçacağız, kıracağız gibi bir şey, anladınız mı? Şimdi adam diyor ki yani hacmimiz yani o bantta gerçekten hemen bandımıza bakalım. Bakın hacmimiz gerçekten de oradayken arkadaşlar mesela hacmimiz buradayken ne oldu? Bitcoin'den dolayı tekrardan bu düşüşü gerçekleştirdi. Eğer ki tekrardan mesela buradan olsaydı ve Bitcoin buna izin verseydi inanın bu seyri bu şekilde böyle devam ettirecekti. Yani dediğim gibi aslında bu projeleri böyle yapıyor ama yani yükselmiyor diye soracak olursanız arkadaşlar tam da bununla alakalı. Yani yükselmemize izin vermiyor. Aynı şekilde Vitalik, Vitalik'in yaptığı gibi. Yani mesela yakımı yaptılar ama Bitcoin aşağı yönlü gitti sürekli. O yüzden yani bunlar yani bu denli ilerliyor. Tekrardan bir yakım olacak mı diye soracak olursanız arkadaşlar altı yüz bin lira olmuştu. yirmi beş binlik bir yakım oldu. Tekrardan yedi yüzde, sekiz yüz, dokuz yüz, bir milyonda tekrardan yakım olacak. Yani olmayacak diye bir şey yok. Adamlar zaten yani bunlar mesela e, şu an çok az kaldı. Sürekli zaten holders'ları artıyor. Robinhood'da da gireceğiz. Orada da mesela çok fazla holders artacak. Yani aslında uzun vade tutucuların bu kadar olması sizi korkutmasın. Mesela bir balinayla neler yaptık? yüzde kırklık bir artış yaptık. Yani buna benzer böyle iki üç tane balina olsa mesela bin, mesela bir sıfır atsak yani ne oluyor mesela? Uzun vade tutucusu, uzun vade tutmayan orada belli oluyor ve bir nevi aslında rakip eliyoruz gibi bir şey. Yani bu dediklerimi hiçbir zaman unutmayın ve dokuz yüz seksen dokuz bandında beni artık dokuz yüz seksen dokuz olarak da şey yapabilirsin, artık ifade edebilirsin. Dediğim gibi dostlarım o bantlar bizim için çok önemli. Yani şu an mesela e, Dogecoin ile alakalı bir şeye bakacak olursak yani destek verirken mesela yani tozda bıraktı.
Yani dostlarım yani Coinbase buraya mesela Dogecoin gibi aynı mesela artış yapmadı. İnanılmaz derecede balinalar geliyor ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Balinalar gerçekten de hani adamlar portföyünü atmıyor dostlarım. Bakın bunlar çok önemli şeyler aslında. Adamlar swap işlemini yapıyor, sürekli sürekli bone kasıyor ve bizim de aslında gaz ücretlerinin daha fazla böyle hani gaz ücretlerini kendileri düşürüyor ama X mesela adamlar sürekli bunları yapıyorlar. Ki mesela dolaşımdaki arzı da düşsün. Şu an mesela yedi yüz bandında sürekli kalmamız bile bizim için gerçekten de çok güzel bir şey. Yani aşağı yönlü ben tekrardan böyle ineceğini düşünmüyorum dostlarım. Hani şu an mesela gerçekten de bir destek bekliyor. En azından bir Bitcoin'den o desteği alırsa gerçekten de bizim için çok güzel şeyler olacak. Dostlarım gelin isterseniz bir şeyden bahsedelim. Şimdi N F T'den ve Shibarium'dan bahsedelim. Bakın bu işlemlerin ne kadar önemli olduğunu anlayalım. Şimdi tane tane ve bilmediğimiz konularından bahsedelim. Şimdi bu adamlar bu kadar N F T'ye sahip, yani on bin tane N F T'ye sahip. Yani aslında bizim için çok güzel bir şey dostlarım. Şimdi bunları aslında bizim kazmamız gerçekten de muazzam bir şey ve adamlar bir tane N F T'ye sahip olmak için, şimdi bu adamlar aslında vergiden kaçmak için böyle N F T'ler falan alıyorlar. Daha hesaplı geliyor onlar için ama şimdi biz mining yap, yani bu stake işlemlerini yaparsak sürekli sürekli aslında bizim işimize gelecek. Şimdi adamlar diyor N F T ile birlikte bu işlemler yapılırsa otomatik bir, yani otomatik bir şekilde yakım işlemi oluyor. Yani oradan bahsettiğimiz mesela enteresandaki ölü cüzdanlar var ya, oralardan mesela onlar yakılıyor. Yani vefat ediyor gibi bir şey. Şimdi bunları arkadaşlar yapalım. Bir de Shibarium'dan şöyle bahsedelim. Şimdi aslında bizim bekleyeceğimiz şeyler çok basit. Yani bu işlemleri bekleyelim. Bunlar olasıya kadar böyle bekleyelim. Çünkü biliyorum Shiba Coin'i mesela görüyorsunuz böyle gözünüzde bir değeri var. Bu mesela Shiba Coin düştüğü zaman inanın gözünüzde de artık düşüyor. Yükseldiği zaman bayağı bir şey oluyoruz. Biliyorum Shiba Coin'i böyle çok seviyoruz. Ben de çok seviyorum. Elimde üç milyarlık var. Bunun ödülünü dağıtacağım ama hani stake işlemine biraz hani aylar var. Yani demek istediğim takip edin mesela Telegram'dan da katılabilirsiniz ama dostlarım şimdi Shibarium'un da gerçekten de önemli olduğunu hiçbir zaman unutmayalım. Çünkü yani bu bizim artık kendi merkeziyetimizi kurmamız gibi bir şey olacak. Yani büyüdüğümüz zaman mesela ne olacak? Altcoin'leri mesela daha fazla yükleyecek. Mesela bir milyon holders olduğumuz zaman yani adamlar daha fazla akın akın edecek ve mesela Bone'nin, e, Lis'in daha fazla mesela holders'ı arttığı zaman inanılmaz derecede yükseltecek. Yani bunlar aslında bizim için güzel oluyor. Sadece inanın Shibarium'u bekleyelim. Çünkü adamlar Mart ayından itibaren, yani yıl sonunda da güzel olacak ama yıl sonunda mesela e, yıl sonunda tamam Shibarium kurulacak. Ama e, Mart ayında şöyle bir şey olacak. Mart ayından itibaren iki bin yirmi iki Mart ayından itibaren iki bin yirmi dörde kadar basılacak dostlarım. Bu çok güzel bir şey. Yani aynı şekilde şunun gibi mesela adamlar bir Shiba mesela herhangi bir coin'e, Shiba coin değil mesela, herhangi bir coin'i alıyorlar. Mesela bununla yönlü şeyler de var. Adamlar coin'i alıyor, her alımında bir yakım işlemi oluyor. Yani daha fazla yükseliyor. Yani bunlar gibi yapabiliriz. Yani adamlar bunları da düşünüyor. Daha fazla şeyler düşünüyor. Yani elinizde tutarsanız mesela Onları görebilirsiniz. Ama tutmazsanız dostlarım yani sadece izlemiş gibi olursunuz. Yani bunları demek istiyorum yani. Daha fazla güzel haberler var. Daha fazla şeyler var. Bunları bir sonraki videoda anlatacağım. Çünkü on dakikanın fazlasını geçmesini istemiyorum dostlarım. Dostlarım bir videonun daha sonuna geldik ama şöyle bir şey söylemek istiyorum. Şimdi eToro demiştik, Webal demiştik, Coinbase demiştik. Yani aslında bunları söylüyoruz ya, resmen zorla aslında borsalara sokuyoruz gibi. Yani şu an Robinhood diyoruz arkadaşlar. Yani C E O'lara da aynı şekilde böyle. Mesela onu diyorlar ve ne oluyor? Ertesi günü ya da ondan sonra haftalar. Yani o direktmen oluyor arkadaşlar. Yani sabredelim, bekleyelim bakalım bu adamlar neler yapıyor. Çünkü dört milyon değerinde N F T almışlar. Yani bekleyelim bakalım daha neler olacak dostlarım. Dediğim gibi videonun daha sonuna geldik. Burada ekleyeceğim videolara tıklayıp daha fazla yararlanabilirsiniz ödeme yöntemlerinden ve daha fazla şeyler var. Allah'a emanet olun. Sizleri gerçekten çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Shiba gang. We are army.